Şimdi biliyorsunuz Covid on dokuz pandemisi tüm dünyayı kasıp kavurmuştu. Aşılarla birlikte aslında salgın sona erdi ama kimilerine göre aşı bazı hastalıkları da tetikledi. Profesör Erdal Aktürk'ten aşı muhaliflerinin tezlerini çürütecek açıklama geldi. Aktürk, Covid aşılarının kalp krizi ve felç riskini azalttığını söyledi.
Covid aşıları kalp krizinde ve felç geçirmesine karşı insanı koruyor.
Covid aşısı o hastalıklara karşı da koruyor dedi. Aşı muhaliflerinin ortaya attığı iddialarının asılsız olduğunu yineledi. Profesör Doktor Aktürk, Covid aşılarının bilinenlerin tersine kalp sağlığına iyi geldiğini ileri sürdü.
Covid aşılarının hiçbir tanesi dünyada uygulanan tüm aşılarla örnekler yapılmıştır. Hiçbirinin kalp krizini arttırdığına dair elimizde hiçbir delil yoktur.
Profesör Aktürk, kalp krizinde son dönemde yaşanan artışın aşıdan kaynaklanmadığını söyledi.
Bize gelen en sık sorulardan birisi, peki kalp krizleri niye genç yaşlarda oluşuyor?
Bilim insanı Aktürk bu soruyu çeşitli nedenlerle açıkladı.
Tütün ve tütün ürünlerinin kullanımının artması, beslenme alışkanlıklarımız, özellikle hazır gıda, paketlenmiş gıda ile olan beslenmeler.